Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile hepinizin karşınızdayız. Bugün yine soslu video çekeceğiz. Bak burada sen say.
Evet. Şili sos. Şili sos.
Çili sos, kalve sos,
Acılı ketçap, tat ketçap. Barış.
barbekü.
Ve tam ek mayonez.
Evet ve kral geliyor. Gelsin.
Na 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 na.
Doritos.
Doritos.
Bugün yine şey yapacağız. Bir önceki videomu, videoyu izlemeyenler izlesin. Böyle alacağız, koyacağız. Sosları sıkacağız, yiyeceğiz.
Üstüne sıkacağız.
Evet şimdi.
Bu sefer gene ilk ben başlayacağım.
Ha, bugün yine Yiğit başlayacak. Evet. İlk hangisiyle başlayalım?
Ben ilk kale sostan başlayalım.
Evet, acı sostan.
Evet.
Evet, hazırız.
Arkadaşlar Doritos da acı bu arada.
Tamam.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Bol sıktım.
Acı sos.
Bismillah.
Telefon çaldı. <laughs>
Arkadaşlar birisi aradı.
Evet. Şimdi videoya daha devam ediyoruz.
Takipçimiz.
Yedik. Yedin mi?
Evet.
on üzerinden kaç puan?
A- ama izleyiciler görmedi.
Evet, bir daha iyi.
Evet. Yine acı çekeceğiz.
Çocuğun biri aradı.
Çocuğun biri değil arkadaşlar. Benim arkadaşım. Yalancı.
Tamam. Dışına taş taşıyor. Sonra da tuttum bak.
Ya dur. Dur. Arkadaşlar yiyorum. Şöyle görün.
İyi.
Bismillah. Bayağı bir acı.
Evet, on üzerinden kaç puan?
dokuz.
dokuz. Şimdi sıra bende. Öyle. Kokusu bile acı. Öyle. Sos bitmiş.
Arkadaşlar sen de benim, ay Muharrem sen de benim gibi bol sık.
Şu tarafa iyi. Tamam, sıktım.
Hadi çabuk. Arkadaşlar bunu az bismillah demeden yediği için yanıyor. Çekil, çekil. Arkadaşlar kahve sos bitti. Şimdi kenara koyuyoruz.
Bu bitti, atıyoruz. Tamam. Aa, güzel sekiz.
Büyük aldım. Bu sefer mayonez. Bir tane ucuna getirdim. Sıkıyoruz. Dayı sıkılsana.
Sık. Tamam. Dağ gibi oldu bak şöyle.
Krem şanti. Arkadaşlar yiyorum. Bismillah.
yedi. Sadece mayonez var.
Tamam. Tamam. on üzerinden kaç puan?
yedi.
yedi. Şimdi
Muharrem sıkıyor. Ne güzel oldu lan.
abone olun.
Sanki çok zorlanıyor da neyse. Arkadaşlar sıradaki şu ketçaptan sıktık mı?
Heh, mayonezi attık. Tamam. Şimdi sıra bunda.
Evet, tat ketçap arkadaşlar gene var.
Ben de buna altı verdim. Çok kötüymüş mayonezi.
Hayır, ben sadece mayonez sıktım yok.
Ketçap. Tamam.
Arkadaşlar ketçaptan da bol koyduk. Şöyle şunu kapat ağzını iyice. Bismillah. Arkadaşlar tutamıyorum. Bismillah. yedi.
yedi. Tamam.
Oh.
Şimdi bir bakalım nasıl.
Ben arkadaşlar ben kendi Doritos'umu çıkardım. Sıradaki arkadaşlar şili sos.
Güzel. dokuz verdim. Bunu da attık.
Hıçkırık tuttu.
Tamam.
Arkadaşlar hıçkırık tuttu.
Şimdi şili sosta. Şöyle sık. Tamam. Çok acı yiyince öyle olur.
A- arkadaşlar hıçkırık tut tuttu ama sizin için yiyeceğim bunu. Arkadaşlar gözlerime bakabilirsiniz, yaşardı.
Bu da acı bir sos. Şimdi bir bakalım nasılmış. on üzerinden kaç verdin?
yedi. Hayır.
Aa, barbekü. Dökülüyordu.
Ne oluyor oğlum? Fırlıyor bu. Arkadaşlar ben barbekü sıkıyorum.
Ben altı verdim. Ya da yedi verdim hadi ben de. Şimdi sıra barbeküde.
Gel.
Şöyle sık.
Geldi.
Aa, <laughs> acıydı bu da. Bunu da atalım.
Umarım barbekü ben atmak istiyorum.
Bir barbeküye bakalım nasılmış.
Barbeküyle çok iyi olur arkadaşlar. Barbekü.
Buna ben sekiz verdim hadi.
Arkadaşlar. Aa ben puan vermedim. Dur ben sekize ben sekiz veriyorum. Arkadaşlar atıyorum.
Ketçapın tam üstüne gitti. Bir de normal yiyelim.
Evet normal.
Evet, yavaş yavaş videonun sonlandırmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, video
Hayır, videonun sonu değil. En güzel en güzel yer geliyor.
değil, yine kandırdık. Bakın.
Hadi geçelim.
Evet arkadaşlar, video daha devam ediyoruz. Bir iki dakika daha devam, sonra yavaş yavaş bitecek. Şimdi
Arkadaşlar burada dağınık görüyoruz değil mi? Şimdi üç, iki, bir.
evet, şimdi topladık.
Arkadaşlar topladık.
Şimdi çok güzel yere geçiyoruz.
İçeri
Hazır mısın? Geçtik. Acı biber kısmına geçtik. Bunu yediğimizde bitiyor.
dört tane. Ha, ikimiz de iki tane yiyeceğiz.
Evet.
Sen kendini ayırdın mı? Tamam. Ben ilk küçükten başlıyorum.
Ben de küçükten başlayacağım.
Korkuyorum arkadaşlar. Hastanelik, hastanelik olursam parayı bu öder. Neyse. Arkadaşlar fazla büyük yemeyeceğim. Şuraya kadar yiyeceğim.
Ben de fazla büyük yemeyeceğim. Bu kadar yiyeceğim. Yedin mi?
Hı hı. <laughs>
Aa.
Oo. <laughs> Çok acı.
Çok acı.
Arkadaşlar bu videodan sonra kesinlikle su içeceğiz. Hatta su içme kısmını videoya da koyacağız değil mi? İkinciye mi geçeceğim?
Geçeceğim.
Oğlum biraz bekleseydin ya. Arkadaşlar bu arada Muharrem seksen bir abone oldu. Buradan bütün seksen bir ile selamlar.
seksen bir abone.
Eğer yüz olursak özel bir kutlama videosu gelecek.
Evet.
<laughs> Ağzım yandı. Arkadaşlar ben ikinciye geçiyorum.
Ben de geçtim.
Oh.
Tamam şimdi yedim.
Gördünüz mü arkadaşlar, başta hile yapıyor. <laughs>
<coughs>
Ne oldu? Arkadaşlar <laughs> hareketlere bak ya, neyse göstermeyelim. Artı on sekiz bir şeyler yap yapmadı arkadaşlar. Şöyle şöyle yaptı. Yandım. Yandım dedikçe buz gibi ayran. Ya ben ne diyorum ya? Muharrem koş ekmek getir. Muharrem koş ekmek getir.
Ben koşamam.
Koş. Ekmek getir koş. Ekmek arkadaşlar acıyı alır bu arada. Ben de bir tane Doritos yiyeyim. Arkadaşlar yüz abonede konfeti patlatma videosu gelecek. Ekmek. Arkadaşlar ya çok acıydı. Ben bu acıyla da surala kadar koşardım. Bir saniye arkadaşlar.
Acısı geçti.
Evet acısı geçti. Sadece ağzımın kenarları yanıyor.
Arkadaşlar şöyle bir şey yapalım mı? Bu videoya on like gelirse
Hı hı.
suyun içine sosları sıkıp içeceğiz.
Muharrem ölmeyelim. Tamam arkadaşlar yapıyoruz.
on like gelirse.
Arkadaşlar ne olur on like atmayın be.
Atmayın, evet atmayın bak. on like atmayın, tamam mı? Like atma dokuzda kalsın, onuncu gelmesin. Tamam.
Arkadaşlar e, yüz aboneye özel hem sizle buluşacağız hem de başka bir şey.
Evet şimdi yavaş yavaş videonun sonuna gelelim.
Bekle oğlum.
Evet şimdi. Tamam, acısı geçti.
Bitirişi ben yapacağım, bekle. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldiniz. Kanala like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın dermişim. Daha bir kısım daha var. Hadi görüşürüz orada mutfakta.
Arkadaşlar ve son bölüme geldik. Şimdi bunu yeme yarışması yapacağız. Daha değil, bekle. üç deyince başlıyoruz. En hızlı bitiren kazanır. Hazır mısın?
bir, iki, üç.
Bitirdim.
Ya ben bitiremedim ya.
Evet, yavaş yavaş videonun sonuna geliyoruz.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Görüşürüz ama bir yarışma daha var. O da su içme yarışması. Arkadaşlar su, sularımız geldi. İkisi de eşit görüyorsunuz. Ben bu sefer Muharrem saysın.
Tamam. bir, iki, üç.
Oğlum yarısını üstüne döktün ya. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Artık bundan sonra kandırmacı yok. Hadi görüşürüz. Kanala abone olun.
Görüşürüz. Bay bay. Abone olun, like atın, bitti.